Çok mu gürültü ettim, uyandırdım mı?
Yok yok be kızım yok. Uyku muyku tutmadı zaten.
Ha.
Ben geldim. Selam.
Hoş geldin.
Neredesin lan sen? Dışarıda mı kaldın gece? Ha?
Yok baba, senaryo çalıştık hocayla.
Ha, iyi.
Hadi geç, kahvaltı hazır. Heh, hadi Hüsnü. Dur, gömlek, pantolon ne varsa ütüledim. Hepsi hazır. Jilet.
Ellerine sağlık.
Bak.
Ne zaman kalktın da hallettim o kadar işi sen teyze ya.
Hüsnü. Heh. Ayol, erken yat erken kalk. Günün bereketi olsun demişler. Hadi otur sen de. Hüsnü bak hangisi? Şey mavili.
Ya tamam bakarız. Ya tamam çok güzel olmuş.
Heh.
Ellerine sağlık. Tamam bırak.
Tamam.
Tamam gel otur bir gel.
Heh.
Teyze bir otursana sen ya.
Tamam yorma kendini bırak otur.
Ayol tamam, çayları koyayım bir şunları
Ya.
Ya
yerleştireyim.
Teyze tamam sen yerleştirirsin, oturur musun lütfen teyze?
tamam bırak.
Allah Allah.
Ya teyze sen ölüyor musun?
Ha? Tövbe estağfurullah.
Ya telefonda duymuş çocuklar çok az ömrüm kaldı demişsin.
Aa.
Çantada tahlilleri bulduk. Kanser misin teyze?
Aa deme.
Evi derleyip toplamalar, Şule'ye hediyeler, o Esra'yı her yeri göstermeler falan.
Ya insan hastalığını saklar mı yahu? Biz neciyiz burada? Aile değil miyiz biz Nazike? Ha?
Ya biz sensiz ne yaparız teyzem?
Aa, kuzum yok öyle. Aa, ağlama yok kızım öyle bir şey.
Ya nasıl yok? Gizleme artık. Anladık tamam. Tamam.
Hüsnü vallahi billahi yok. Turp gibiyim ben ya. Bizim Hamit kötülemiş.
Hamit kim ya?
Ahmet kim ya?
Ya benim eski koca. Kaçıncısı hatırlamıyorum ama eskilerden biri. Rizeli hani bağ bahçesi olan. İstanbul'a geldi geçenlerde. Bulmuş telefonumu aradı, görüştük.
Ee?
E'si kanser olmuş evlerden ırak adamcağız.
Aa!
Deme be. Son evre miymiş? Doktorlar kötü mü diyor.
Kötüymüş ya Nazike. Allah'tan umut kesilmez dedim. Bir de